Sebebinizle Cenab-ı Hak bu şeriatı tekrar ihya eylesin. İnşallah çocuklarınızı bundan sonra medreseye gönderirsiniz. Kızlar katiyen orta, lise, üniversiteye gitmez cemaat. Bunu tekrar tekrar söylüyorum size. Avanaklık etmeyin. 224 bin peygambere gidip tanışsanız, 104 kitabı arasanız bunun fetvası yoktur. Siz melek gibi, nur gibi çocuklarınızı, kızlarınızı nasıl o gibi yerlere teslim edersiniz? Bunu burada duymuş olun tekrar. Bizim Ahmet Hoca Sellemeullah inşallah hep söylüyor bunları size tabii. Dikkat edelim inşallah. Yani kızlarımızın tek gideceği yer bu kız medreseleri vardır, oraya gidecekler. Kız medresesi, dikkat edin. Hocaları hanım, müdüreleri hanım, <laughs> ondan sonra arkadaşlar hanım. Hiç erkekle işleri yoktur. Böyle sağlam bir yer yani cevap Bismillah. Ya Rabbi uyandır bizi. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, bu geceyi şerle değil, hayırla geçirdir bizi ya Rabbi. Dualarınızı kabul eyle ya Rabbi.